Sevgili dostlar, sizlere bugün tarihin en önemli dönüm noktalarından birini ve içinde barındırdığı muhteşem bir hikayeyi anlatacağım. 29 Mayıs 1453'te Fatih Sultan Mehmet'in önderliğindeki 200 bin kişilik Osmanlı ordusu 53 günlük destansı bir kuşatmanın ardından İstanbul'u fethetti. Bin yıllık Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti artık Osmanlı'nın olmuştu. Şehri gezerken Fatih'in kulağına bir çığlık çalındı. Askerlerine bu sesin kaynağını bulmaları için emir verdi. Zindanda bulunan yaşlı bir keşişti bu. Peki neden hapsedilmişti biliyor musunuz? Keşiş, kuşatma başlamadan önce Konstantin'e bir kehanette bulunmuştu. Türkler şehri alacak demişti. Bu gerçeği söylediği için zindana atılmıştı. Fatih merakla sordu, peki İstanbul bizden çıkacak mı? Keşişin cevabı günümüze ışık tutar nitelikteydi. Bu şehir sizin birliğiniz bozulmadıkça, menfaat uğruna vatanını satanlar çoğalmadıkça sizde kalacak. Bu hikaye bize birlik ve beraberliğin, vatanseverliğin ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarih yolculuğunda görüşmek üzere.